Bilgisayarlı tomografi, manyetik rezonans görüntüleme ve pozitron, pozitron tekrar. Bakın bu bir iki diye söyleyeceğiz mi başta bu önerileri söylüyorlar mı?
Niye abi?
Şu öneriler var ya bir iki diye kılavuzun önerilerini.
Aa, hiç bilmiyorum onu.
Hı. O zaman ben iki diye söyleyeyim, şeyse ikiyi kesersin.
Tamam.
Serum tiroglobulin ölçümü. Yüksek preoperatif serum tiroglobulin konsantrasyonlarının postoperatif tiroglobulin ile takipte duyarlılığı artırabileceği ile ilgili kanıtlar sınırlıdır. Tekrar. Tekrar. Bundan dolayı kılavuzda preoperatif rutin tiroglobulin ölçümü önerilmemektedir. Oldu mu? Tekrar çekelim mi?
Oldu.
Ha? Ya politikacı.
Yani sen içine sindiyse.
Hayır hayır. Ben anlamam ya, sonuçta bu işlerin uzmanı sensin. Dersen ki abi olmadı, okumaya devam, ne yapalım?